Kelebek.
Aa, sen nereden çıktın?
Niye gelemiyor muyum aramadan?
Yo gel, hep gel.
Kop gel diyorsun. Böyle çağırırsan hep gelirim.
Ya sen çok komik bir kızsın. Dondurma yer misin?
Denize girelim.
Nasıl, girebiliyor musun?
Hür irademle hayır. Anca biri zorla sokarsa. Yıldız teyze yok mu?
Bir yere kadar gitti, gelecekmiş. Ne oldu?
Konuşmam lazım onunla.
Bir sıkıntı yok değil mi?
Hiç sıkıntılı şeyleri seninle konuşmak istemiyorum. Seninle hep güzel şeyler konuşalım istiyorum.
Merak ettim ama neyse.
Yandaki pastaneye götürsene beni. Oranın ekleri güzel.
Bir su ikna olmadı buna.
Herkes her güzeli fark edemiyor maalesef. Simidimin tavlası o, simidimin tavlası o. Geldi düğün haftası, gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Gelin olacağım diye nedir bunun tafrası of nenem of. Teşekkürler, teşekkürler.
Alkışlarla yaşıyorsun.
Sonunda sen de yaptın.
Ne yaptım?
İşte durumumla ilgili şaka.
Ne dedim ki? Yok canım, öyle demek istemedim.
Dedin dedin. İnşallah bu yıl tedavim bitince denize girebiliriz birlikte.
Gireriz tabii. Ne zaman bitecek?
2 ay sonra falan diyorlar.
Hadi bakalım.
Ben çok bilmiyorum ama yüzmeyi.
Ben öğretirim sana.
Küçükken hani böyle iskele merdiveni olur ya. Oradan babama doğru bırakırdım kendimi. Yüzerdim. Ama işte bir iki kulaç atınca hop çıkardım kucağına.
Bana da abim öğretti. Daha doğrusu öğretmiş.
Nasıl, hatırlamıyor musun?
5 yaşında falanmışım. Denizden çok korkarmışım, hatta ağlarmışım. Bir gün tekneyle giderken kolumdan tutup hop atmış beni denize.
Nasıl, giden motordan mı?
Evet. Ama tabii yavaş. Arkamdan da o atlamış. Tabii o gelinceye kadar ben canavliyle öğrenmişim yüzmeyi.
Canavliyle. Ne güzel kelime. Ben de bazı şeyleri canavliyle öğreniyorum. İnsan böyle olunca hayatın kıymetini anlıyor.
Ne demek o?
Ya bazı şeyleri ya zamanım kalmazsa diye ertelemiyor, içinde tutmuyor. Canı bir şey mi çekti? Kim ne der demiyor, yapıyor.
Ne güzel, iyi bir şey bu.
Çok iyi bir şey.
Ben de canımın istediği şeyi keşke o an yapabilsem.
Yap sen de.
Ama ben öyle biri değilim. Çekingenim biraz.
Çekinme bak mesela.
Ne oldu?
Hiç. Teşekkür ettim. Çok teşekkür ettim.
Bir şey değil.